<laughs> Ne yapıyorsun? Arabayı mı aldın kız? Arabaya resmi var üstünde. Hadi gel de oyun oynayalım. Gene benim canım çok sıkıldı.
Tamam, o zaman oynayabiliriz.
Hadi getir.
Bunun içinde bir sürü eşyam var.
Ah. Bir sürü eşya mı? Merak ettim. Kocaman bir kırmızı ev. Bir bakalım.
Bak içinde bir sürü şey var.
Bir sürü şey mi? Bir bakayım. Aç da göreyim ya. Buradan mı açılıyor? Yok.
Hayır, sadece buradan açıyor. Bak, bak şuraya basıyorsun.
Ay bilemedim ki şuradan mı?
Bak şuraya bastım mı?
Bas.
Bak.
Ay ben çok hiç, hiç kibarca davranmıyorum.
Bak bastım.
Kibar kibar böyle.
Şimdi bak açıldı.
Açıldı mı? Bakayım.
Hı hı.
Neler var neler görüyorum buralarda.
Bak.
Bu da ne yahu?
Bir taç.
Tak da göreyim. Merak ettim. Yakışıyor mu sana? <laughs> Çok komik görünüyorsun. Yanlış taktın çünkü.
Bak şimdi.
Yanlış takıyorsun çünkü. Neyse. Başka neler var bakalım. Araba var. Düdüt düt düt düt. Oy.
Bak, bak şimdi. Bak böyle bak. Bak bak.
Hamur. Ama kesin taş gibi yapmışsındır.
Onu koy. Bak şimdi. Bak bak.
Hı.
Bak böyle yapınca hop.
Ay nereye kaçtım? Ah. Al işte. Ne yaptın? Şimdi onu nasıl çıkaracaksın?
Bak bak ben çıkarabilirim.
Ben karışmam. Sen çıkarırsın. Gel. Çıkarabildin mi? Hmm.
Ben çok güçlüyüm ve elim çok uzun ve her şey yetebilir.
Şanslısın. Çok ileri gitmemiş. Hamur. Oy. Bardak. Bu da ne?
Bir dondurma.
O da bir dondurma. Beğenmedim. Hepsine şimdi bakacağım. Neler olduğunu hepsini tek tek öğreneceğim. Sen benimle paylaşıyor musun? Önce onu soruyorum bakayım.
Evet, paylaşıyorum.
İzin veriyor musun yani?
Evet, sizin veriyorum.
Ay çok teşekkür ederim. Çok kibarsın. Çok nazik ve cömertsin.
Bir de motor var.
Evet.
Bir tane daha hamur var. Bir de bir tane...
Bu top.
Hayır, o dondurmaydı.
Dondurma mı? Ne dondurması yahu?
O dondurmaydı.
Bu bir araba.
Bak bir de motor var.
Bu bir ne ya? Oh.
Bak bak şimdi.
Hadi öğret bana.
Bak bunu çevirince şuradaki pervane dönüyor.
Ay muhteşem. <laughs> Bayıldım buna. <laughs> Yazın biz onu kullanırız.
Bak. Bak şunu.
Serinlemek için.
Bak şunu şöyle yapınca şöyle de yapabiliyorsun.
Ayşegül senin bu burnunu yiyeceğim. Gel buraya gel.
Ay, ay.
Kaçma. Kaçma, o burnunu yakalayacağım. Vit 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 vit.
Evet, sen dur bir de ben yapayım.
Al sen yap. Ama beni yeme, tamam mı?
Nom nom nom.
Olamaz. Gelme buraya. Ay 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 ay.
Ne yapıyorsun?
Bu bebekler için biliyor musun?
Bu bir bebek çıngırağına benziyor ama Ayşegül bunu ben sana almıştım ve çıngırak değildi. Bunu müzik aleti gibi çık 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 çık.
Hayır, onu babam almıştı. Onu babam almıştı bana.
Evet, baban almıştı, baban seçmişti yani, evet haklısın.
Ve bir sürü şey almıştı.
Git.
Bir tane daha çıngırak vardı, bir tane daha çıngırak vardı. Ve bir de uygulama şeyi vardı.
Bu da değil. Bu da ne? Bu da bir kuş. Bu benim kuşum değil mi? Aa, kuşun altındaki şey hiç kapağı yok. Hiçbir şey bulamadım ya. Ayşegül benim canım sıkılıyor.
<laughs> Merhaba.
Bana bir tane oyuncağını verebilir misin lütfen?
Tamam. Ama hepsini de kullanabilirsin. Hepsini kullanabilirsin.
Ne ya?
O bir motor, o da bir motor.
Evet, sarı bir motor. Bu bir neydi ya? Bu bir polis arabası. Ama beğenmedim fazla sanki.
Evet. Akşam Ela ve Deniz gelmişti ve bu Deniz'in.
Evet. Bu Deniz'in. Senin değil.
Hı. Ama
Unutmuşsun vermeyi şaşkın.
ama unutmuş der.
Evet. Top. Aa, sana top. Bombe. Oy. <laughs>
Bak bir de bir tane daha top var.
Bir tane daha top mu? Al sana bombe. Çiu. <laughs> Al sana bombe. Çiu. <laughs>
Düşürdün bunu.
Aa, oyuncaklar düşmek içindir. Atmak içindir, düşürmek içindir, oynamak içindir.
Bir şey olmaz.
Ayşegül. Ayşegül hadi hoşça kal diyelim arkadaşlara. Pek bir şey gösteremedik, oyun oynayamadık ama.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun lütfen, olur mu? Like atın ki daha iyi videolar atabilelim sizlere. Hoşçakalın.